Ay anacığım, hastanelere hastane demeye bin şahit lazım vallahi. İzleyin de kendiniz şahit olun.
Hastamız ameliyata hazır mı hemşire?
Ha, hazır doktor bey ama.
Hemşerim. Ama ne la ama ne? Ne bir terslik mi var?
Pek terslik denemez ama bir acayip durum var.
Oğlum ağzında geveleyip durma. Daha yirmi altı ameliyata birden gireceğim ya. Zaten sinirlerim tepemde. Bak bakayım tepemde mi?
Orada doktor bey.
Gireyim de ben kendi gözümden göreyim.
Buyurun.
Aç kapıyı salak.
Merhaba doktor bey.
Bu ne ya? Burası ameliyathane mi Mahmut Paşa çarşısı mı? Derhal çıkın buradan.
Çıkamazlar efendim. Ameliyat esnasında yanımda kalacaklar hepsi.
Yok ya. Yakınlarınız sizi çok seviyor olabilir. Ama ameliyat sırasında burada kalmaları kurallara aykırı. Hasta yakınları dışarıda bekler.
Bunların hiçbiri benim yakınım değil doktor bey. Tanıştırayım. Bu avukat Hilmi Bey ameliyat esnasında haklarımı koruyacak. Bunlar şahitler Hasan Bey, Hüseyin Bey ve Necati Beyler. Bana bir şey olursa tanıklık edecekler. Beyefendi Beyoğlu dokuzuncu noteri, bir de katibesi.
Ayda burada ameliyata mı geldik, mahkemeye mi geldik be?
Vallahi nezleden girip de kolunu kaybedenler, üstelik de kol kestirme parası ödeyenler var doktor bey. Ben böyle bir durum olursa diye kendimi garantiye aldım sadece.
Ya peki öyle olsun. Hemşire hanım, e, e, hemşire bey, e, benimkileri içeri al.
Buyurun efendim.
Hadi, hadi buyurun. Hadi buyurun. Hı, gelin anasını satayım. Bunlar da benim avukatım, noterim, şahitlerim, hemşirelerim. Sen şimdi ameliyattan kalkar bana bok atarsın, suç atarsın diye önceden tedbirimi almıştım. Ameliyata başlayabiliriz hemşire hanım. E, doktor bey. Şuradan neşteri ver bakayım bana.
Efendim bir dakika, itiraz ediyoruz. Bu doktorun bu ameliyatı yapabilmeye ehliyetli olduğuna dair diplomasını görmek istiyoruz.
Hasta avukatı doktorun diplomasını görmek istediğini belirtti.
İtiraz ediyorum. Bu doktor bu hastanede çalışıyor olduğuna göre diploması olduğu kesindir. Ayrıca ispat etme zorunluluğu da yoktur.
Dedi.
Peki bu itirazımızı geri alıyoruz.
Dedi.
O zaman başlayabiliriz efendim. Neşter, narkoz lütfen.
Doktor narkoz lütfen dedi.
Evet şahidiz.
Narkoz lütfen dedi.
Evet evet.
İtiraz ediyorum.
Gene ne oldu ya?
Bu ameliyatta narkoz gerekli midir? Bunun açıklanmasını istiyorum.
Evet şahidiz istedi.
Evet evet.
Ya kardeşim ben bu hastanın karnını yaracağım. on iki parmak bağırsağının da yarısını keseceğim. İsterseniz bu işi narkozsuz da yaparım.
Dedi.
Evet şahidiz öyle dedi.
Evet evet öyle dedi.
İtirazınıza itiraz ediyorum. Narkozsuz yapılan ameliyat hasta için kötü olur. Bu da müvekkilimin mesleki kariyerine zarar verebilir.
Kabul ediyoruz. Narkoz verilsin.
Tamam, narkozu ver. Dozajını biraz artır. Bisturi, ben bisturi isteyeceğim. Bir itiraz olan var mı?
Yok.
Tamam.
İtiraz olmadığını söyledi.
Evet,
Evet şahidiz.
E, tampon.
Doktor tampon istedi.
Evet, istedi.
Evet, şahidiz.
Tamponu ne yapacağınızı öğrenmek istiyoruz.
Tamponu şeyime sokacağım.
Dedi.
Kanamasını durduracağım adamın salak.
Bu hakaretleriniz için ayrıca hakaret davası açılacak.
Doktor bey hasta gidiyor.
Ya ne yapayım kardeşim, bunu bana söyleme, bunlara söyle. Sevgili şahitler, kurban olayım ya. Sizin yüzünüzden hastayla ilgilenemiyorum. Bakın benim hiçbir suçum yok, gördünüz.
Biz şahidiz. Doktoru lafa tuttular.
Evet, şahidiz.
Biz de doktorun haybeden lagaluga yaptığına şahidiz.
Evet, lagaluga yaptı.
Dedi.
Şuraya bir klips tak. İşler hemşire hanım, şuraya bir klips tak. Sen de şuraya bir tampon koy. Ee, avukat bey siz de şu şeyin ucunu tutun. Geç.
Ben nasıl tutacağım?
İtiraz ediyorum. Neden o tutuyor?
Sen de dalağı tut.
Neyi tutacağım?
Dalak salak.
Sizinle mahkemede görüşeceğim.
Burada görüşecek ne olur lan, senden mi korkacağım ben?
Doktor bey hasta gidiyor.
Gidiyorsa gitsin, arkasına su dök, çabuk gelsin. Yapmıyorum lan ameliyat ameliyat. Ne haliniz var?
Dedi.
Biz de şahitiz.
İtiraz ediyorum. Neye itiraz ediyorsun lan? He, neye itiraz?
Ulan sen ne diyorsun?
Bu sadece bir skeç. Böyle abartılı şeyler bir tek mizah programlarında olur tabii. Ama alakasız şikayetlerle hastaneye girip kolsuz olarak çıkanlar da bir tek bizim ülkemizde görülür herhalde.
Ah, ben de gideyim bari. Kendimiz önlem alırsak olur sanmıştım. Ama asıl önlem alması gerekenler uyudukça biz daha çok kaybederiz kolumuzu bacağımızı.
Dedi. Ben de yazdım ama kim okur kim dinler orasını bilemem dedim.
Ay ben kendime geldim.
Gelmez olaydın.
Benim ameliyatım bitti mi?
Bitti bitti.
Ne oldum ben şimdi?
Ameliyata girmeden önce Remzi'ydin, şimdi Remziye oldun. Sus kız, tavus kuşu gibi bağırma.
Ay nasılsın şekerim vallahi. Ayol çok göresim geldi. Ay.
İyiyim, sen nasılsın çocuğum?
E, sağ ol, bacağımı asansöre sürttüm, çorabım çizildi. Ay peki. Alın bunu, bırakın beni gideyim ayol. Ay bana bak, sakın bir tuzak olmasın bu.
Değil değil, kapı bu tarafta. Hadi bas git.
Tamam.
Hadi sen de başka kapıya.
Ah, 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 ay. Ay gafil avlandım ayol. Ay.
Hadi.
Ay kadın beni kalçamdan vurdu. Ay. Sayın milletvekilleri, bu memleket ya düzelecek ya düzelmezse.